Kıymetli basın mensuplarımız, bu güzel organizasyonu planlayarak hepimizi bir araya getiren ve dostça bir ortamda sohbet etme imkanımızı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Sayın Vekilimiz Mesut Dedeoğlu vekilimize çok teşekkür ediyorum. Bu ortama gelip bizleri onurlandırdığınız için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Yaklaşan yerel seçimler münasebetiyle Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını ilan ettiğimiz, Sayın Genel Başkanımızın ilan ettiği Mesut Dedeoğlu vekilimizin 2024 31 Mart'ında yapılacak yerel seçimlerde başarılı olması için Kahramanmaraş İl Teşkilatı ve ilçe teşkilatları olarak hep birlikte omuz omuza verdik. İnşallah başaracak çalışmaları yapmaya başladık. Amacımız Kahramanmaraş'a yeni bir el dokunması. Uzun yıllardan beri gelen, bütün uzun dönemlerden beri gelen, belirli bir zihniyetin yönetmiş olduğu Kahramanmaraş'ın gelmiş olduğu durumu hep birlikte yaşıyoruz. Hepimiz bu Kahramanmaraş'ın, bu memleketin evlatlarıyız. Bu memlekete artık başka bir elin dokunması gerekiyor. Bu da Allah'ın izniyle iyi belediyecilik sloganıyla hemşehrilerimizi onure ederek hizmet etmesi için, bütün vatandaşlarımızın hak ettikleri hizmetleri, değeri görebilmesi için Kahramanmaraş İyi Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Mesut Dedeoğlu'nun bu seçimlerde başarıyla çıkmasıdır. Tek umudumuz, tek beklentimiz budur. Çünkü artık Kahramanmaraş bölgesel anlamda da komşu illerden çok geri kalmış durumda. Elindeki değerleri bir bir kaybetmeye başlamış durumda. İçme suyundan tutun, sanayinin ürünü olan, endüstri ürünü olan bütün değerlerini kaybetmek üzere. Dondurmasından tutun, kırmızı biberinden tutun, aklınıza ne geliyorsa hepsini kaybetmeye başladı. Bu da duyarsız, umursamaz yöneticilerle başımıza geliyor. Bunların hepsine dur diyebilmek için 31 Mart 2024 yılında yapılacak yerel seçimlerde Kahramanmaraş İyi Parti belediyeciliğiyle tanışacak, iyi belediyecilikle tanışacak, sosyal belediyecilikle tanışacak. İnşallah bundan sonra da, o tarihten sonra da hep böyle devam edecek. Çünkü Kahramanmaraş artık hak ettiği değeri görmek zorunda. Görmesi gerekiyor. Hemşerilerimiz hak ettiği değeri görmek zorunda, görmesi gerekiyor. Tekrardan katıldığınız için hepinizin ayaklarına sağlık. Ben sözü Sayın Vekilimize devrediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, Ahırdağ Kazma Bağları'ndaki bağımıza şeref verdiniz, onurlandırdınız. Bugün dostluklar bir araya gelelim, dostluklar adına sohbetimiz olsun. Bunu pekiştirmek adına hepiniz buraya şeref verdiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Türkiye'de ilk defa bir belediye başkanı, hele hele Büyükşehir Belediye Başkanı Kahramanmaraş'ta açıklandı. Sayın Genel Başkanımız böyle tensip buyurdular. Kahramanmaraş'ımıza hayırlara vesile olsun inşallah diyorum ikinci defa. Çok çalışmamız gerekecek. Çok büyük mücadele vereceğiz. Kahramanmaraş için hepimiz el ele vereceğiz inşallah sizlerle beraber. Ve bu seçimi Allah nasip ettiyse alacağız. Kahramanmaraş'ımıza hizmet edeceğiz. Bu dönem zarfı içerisinde Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener iki ilde daha belediye başkanı açıkladı. Ama ilk belediye başkanlık çalışmalarına yine Kahramanmaraş'tan başlıyor. Cuma günü Sayın Genel Başkanımız Kahramanmaraş'a şeref verecekler, gelecekler. Onu Kahramanmaraşlılar olarak, İYİ Parti olarak, teşkilatlarımız olarak ve siz basın mensupları olarak inşallah en iyi şekilde misafir edip konuk edeceğiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle beraber olmanın tekrar mutluluğunu yaşıyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık, şeref verdiniz.
Sayın Başkanım, ilk aday olarak ilan edildiniz. Şu anda da ilk ilan edildiğiniz ili arkanıza alarak adeta ben Kahramanmaraş'ın öz evladıyım mesajı da veriyorsunuz aslında burada yaptığınız bu toplantıyla. Şimdi mazbatanızı aldınız. İlk ne yapmayı düşündünüz? Bu kentin ne ihtiyacı var? Nereden başlamam gerekir derseniz nereden başlayacaksınız?
Allah nasip edip mazbatayı aldığımızda, makamımıza oturduğumuzda bu belediyeyi kimlerle ayağa kaldıracağız? Bu memlekete kimlerle çalışacağız? Kimlerle hizmet edeceğiz? Elbette ki belediye çalışanlarımızla. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda çalışan 5500 tane benim çalışma arkadaşım olacak arkadaşlarım var. Allah nasip etsin inşallah onlarla çalışmayı. İlk yapacağım şey bu zamana kadar alamadıkları kanuni haklarını ve sendikal haklarını maddesel anlamda ilk talimatım olacak, onların kanuni haklarını vereceğim. İlk olarak yapacağım iş o. İkincisi, diğer 11 tane belediye başkanımızla çalışan arkadaşların da kanuni ve sendikal haklarının alınmasını da takip edeceğim. Oradan başlamamız lazım. Çünkü mutlu olmayan bir personel, mutlu olmayan bir çalışan asla iş üretemez, proje üretemez. Ben onlarla beraber çalışacağım. Onlar benim çalışma arkadaşlarımdır.
Kimseye ulufa dağıtıyorum falan değil. Ben kanuni haklarından bahsediyorum. Ben sendikal haklarından bahsediyorum. İlk önce iş oradan başlayacağım.
O zaman böyle bir şeyin verilmediği gibi bir serzeniş mi ulaştı size Sayın Vekilim?
Serzeniş değil, bir ortada gerçekler var. Alamadıkları haklar var Büyükşehir Belediyesi'nin. Çalışanlarının.
Çalışanlardan size böyle bir şey mi geldi? Dönüş mü geldi?
Tabii ki gazetelerde yazıyor, kendi de söylüyor, kendileri de söylüyor. Sendikal hakları ve alması gereken kanuni haklar var. Onları teslim edeceğiz ilk önce onlara. Ondan sonra tabii ki çok büyük bir felaket yaşadık. Depremin yaralarını da hep beraber saracağız. Yapılacak çok işimiz var, çok. Hepsinin altından kalkarız. Hepsinin üstesinden geliriz inşallah. Allah yeter ki onu bize nasip etsin.
Sayın Vekilim, kanayan yara Kahramanmaraş'ın kent konseyisizlik var. Bu kent konseyi ile ilgili düşünceniz ne olacak?
Kent konseyimiz Maraş'ta kurulu. İsimler belli. Başkanımız da belli. Zeynep Arıkan hanımefendi. Ama kent konseyi kendi aralarında sadece toplanıyor. Belediyeye bir kentin öne çıkması gereken planları, eksiklikleri, yapılması gerekenlerin hiçbirini maalesef belediye elinden tutup da siz ne diyorsunuz? Gelin bakalım bu kent konseyi Kahramanmaraş'ı temsil ediyor. Kahramanmaraş halkı ne diyor? Hep beraber bir oturalım, bir araya gelelim, ortak noktalarda ne varsa onu yapalım demesi gerekirken maalesef ki kent konseyimiz ayakta duruyor diyeceğim sadece fikirleriyle. Bir icraatları falan olmuyor. Ona destek verenler de şu ana kadar olmadı.
Benim son sorum Sayın Vekilim, arkadaşlar 11 ilçedeki takım arkadaşlarını siz mi belirleyeceksiniz?
Öyle şey olur mu?
Partinizle birlikte, o anlamda diyorum.
Tabii ki partimizle birlikte, teşkilatımızla birlikte, genel merkezimizle birlikte hep beraber oturulur, onlar değerlendirilir.
O anlamda dedim.
Ama bana da sorarlarsa ben de fikrimi söylerim o konuda.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Başkanım, Meral Hanım burada miting yapacak mı? 12 ilçe belediye başkanı adayını da burada açıklayacak mı? O gün bekleniyor mu bu?
Miting değil, salon toplantısı olacak. Kahramanmaraş'ımızın en büyük salonunda şeref verecekler. Orada bir konuşma yapacaklar. Daha sonra 8 tane çevre ilimizin il başkanları, teşkilatları Kahramanmaraş'a davetli. Onlarla bir toplantı yapacak. Genel merkezden gelen genel başkan yardımcılarımız ve parti yöneticilerimiz gelecekler. Büyük bir toplantı olacak. Şu andaki program bu.
Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben dağılma.